Türkiye'nin en çok tavsiye edilen e-ticaret markası Hepsi Burada.
Bazı şarkılar vardır. Kırmızı akşam sefalarını anlatır. Karanlığın kalbinde yalnız açmanın acısını. Bazı şarkılar vardır. Kanatlarında yağmuru taşıyan kelebeği anlatır.
Yani ya dostuz ya düşman.
Bizim arkadaşlığımız da bozar seni ya.
Reyaz Bey, ne istiyorsan lan?
Aleyna'yı öldüreceksin.
Ne kadar az şey bilirsem o kadar iyi, değil mi?
İnsan sevdiği birisini unutmak için ne yapmalı?
Tam adamına sordun ha. Bu adamda bir gariplik var mı?
Niye?
Efendim misafirimiz geldi.
Gelsin. Hoş geldin gülüm.
Öyle zannediyorum ki bir araba beni takip ediyor.
Yılmaz Erdoğan'dan İnci Taneleri yeni bölümüyle Perşembe akşamı Kanal D'de. Türkiye'nin en çok tavsiye edilen e-ticaret markası Hepsi Burada.